Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
otuz dakikaya enerji verimliliği uzmanı Altuğ Karataş'la devam ediyoruz. Altuğ Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk Ece Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Tabii hazır e, sıcağı sıcağına zamlar gelmişken o tarafı isterseniz bir konuşarak başlayalım. Çünkü dün itibariyle artık e, uygulanmaya başlanacak yüzde otuz sekizlik zam oranı aslında e, birazcık da sanayi için farklı mı olacak?
Evet.
Bu tarafları da sormak istiyorum. O tarafta durum ne olacak? Etkileri ne olacak bu zammın, bir değerlendirir misiniz?
Tabii ki Ece Hanım. Şimdi tabii yüzde otuz sekizlik bir fiyat artışı olunca, zam olunca odak biraz oraya kaymış durumda.
Hı hı.
Ama bu evler ve ticarethaneler için birinci kademe otuz sekiz, ikinci kademe yirmi dediğimiz bir artış. Ama diğer taraftan aslında bu E P D K'nın açıklamış olduğu kararla başka değişiklikler de var. Özellikle dağıtım, iletim bedelleri de dahil bir takım düzenlemeler yapıldı. Biz aslında resme geniş çerçeveden baktığımız zaman sanayi tarafında, bunu birçok sanayici dostumuz da bizi aradı. yüzde sekiz civarında bir önceki döneme göre olan fiyatlarda bir indirim gelmiş oldu. Yani yeni düzenleme, iletim ve dağıtım bedellerinde düzenlenmesiyle bireysel ve ticarethaneyi ayırıyoruz.
Hı hı.
Sanayinin kullanmış olduğu elektrik aslında yüzde sekiz civarında düştü. Tabii bunlar üçer aylık dönemlerde tekrar açıklanacak.
Hı.
Bu avantajı sanayicinin belki bir e, not etmesi gerekiyor. Ha, bunun içinde sabit anlaşma yapanlar var. Kendi enerjisini kendisi üretenler var. Belki bunu da konuşacağız ama e, net şu anki rakamlara baktığımız zaman önceki üç ayki açıklamaya göre sanayide özellikle yüzde sekizlik bir indirim var. Buna tabii ticarethane olanlar kendilerini ayrıştırsınlar. Çünkü onların birinci kademe otuz sekiz, ikinci kademe yirmilik elektrik artışı var.
O zaman sanayi tarafının pozitif etkilenmesini bekliyorsunuz.
Evet, doğrudur. Doğrudur. Ee, ama bu tabii şunu getirmiyor. Enerji maliyetleri aslında hala sübvanse ediliyor. Yani burada e, biz aslında çok daha üst rakamlarda bir artış bekliyorduk piyasa dengesi açısından. E, bu da şunu gösteriyor. iki bin yirmi beş ve yirmi altıda da biz mutlaka ve mutlaka enerji maliyetlerinde piyasa uzmanı olarak artış bekliyoruz. O zaman sanayici ya da üretici ne yapacak? Çünkü birim ürün başına bir maliyeti var onun.
Hı hı.
İşte burada da bazı e, hamleler gerekiyor onlar tarafında. Birincisi enerji verimliliği. Öncelikle israf ettiği enerjiyi faydaya dönüştürmek. İkincisi de yerinde üret, yerinde tüket kavramıyla biz açıklıyoruz. Kendi enerjisini hiç ana şebekeyi kullanmadan, kayıplar yapmadan kendi fabrikasının çatısında ya da yakın bir bölgede üretip kullanmak gibi. Yenilenebilir tabii burada ilk akla geliyor.
Yenilenebilir enerji, evet.
Evet, kojenerasyon ve trijenerasyon sistemlerini de katıyorum ama ilk akla gelen yenilenebilir enerji oluyor. Onun için sanayici şu andan itibaren iki bin yirmi beş ve yirmi altı yılında elektrik maliyetlerinin daha da artacağını, evet şu an belki enflasyon sepetinin içindeki enflasyonu da arttırmamak için belli şeylerde tutulduğunu, sınırlarda tutulduğunu görmeli. Ama iki bin yirmi altıya kadar belli bir artışın planını da şimdiden yapıp bence hem enerji verimliliği tasarrufu, hem yenilenebilir enerji, hem de belki de yeşil mutabakatla birlikte bir Ocak iki bin yirmi altıda başlayacak Karbon emisyonlarıyla ilgili ek maliyetlere de hazırlanması lazım.
Bu tarafta önemli, iki bin yirmi beş ve yirmi altıda bu tarafta artışların devam etmesini, bir artış olmasını bekliyorsunuz.
Evet.
Bunu da altını çizmiş olalım.
Kesinlikle bekliyoruz.
Ee, ve gidelim buradan Dünya Bankası enerji verimliliğini hızlandırmaya yönelik e, bölgesel bir girişim başlattı. Şimdi baktığımızda Avrupa ve Orta Asya bölgesinde olduğunu ve e, bu paketle birlikte karbon emisyonlarının e, on sekiz nokta yedi milyon ton azaltılması öngörülüyor. E, baktığımızda ne kadarlık dediğimizde bir finansman olarak bir nokta kırk altı milyar dolar Dünya Bankası finansmanı sağlanacak ve ek olarak özel sektör ve kalkınma sektöründen de iki nokta dört milyar dolarlık bir finansman harekete e, geçirilecek. Şimdi baktığımızda bu finansman nerelerde kullanılacak? Aslında neler hedefleniyor? Birazcık da bu e, haberden yola çıkarak e, hani küresel enerji piyasalarının aslında biraz yol haritasını da sormak istiyorum.
Doğru.
Neler var yol haritasında?
Ece Hanım, bu tabii aslında COP yirmi sekiz Dubai'de biz de gittiğimizde orada konuşuluyordu. Orada da bazı yayınlarda belirtmiştik. Ee, COP yirmi sekizde bir karar alınmıştı. Enerji verimliliği ile ilgili daha önce alınan kararların iki katına çıkartılması, yani enerji verimliliğinin iki katına hızlandırılması, yenilenebilir enerji ile ilgili yatırım hedeflerinin de üç katına çıkartılmasıydı. Aslında sizin biraz önce okumuş olduğunuz bu ek finansman orayla bağlantılı. Orada da adı hızla karbonsuzlaştırma, yani dekarbonizasyonu hızlandırma diye geçmişti. Burada da Dünya Bankası'nın açıkladığı ilk kısım enerji verimliliğini hızlandırmaya yönelik. Bu aslında şunu içeriyor. Enerji verimliliği aslında ilk yakıt diye bahsediyoruz. Ucuz, bedava, belli bir yatırım yaptıktan sonra ve sürekli sizin maliyetinizi düşürecek. Ama buna bir finansman gerekiyor. Yani bir ivmelendirme gerekiyor. Sanayiciye de gittiğiniz zaman eminim bizi dinleyen üreticiler ve sanayiciler şunu söyleyecektir. Evet ama benim bu enerji verimliliği ile ilgili bir yatırım yapmam gerekiyor. İşte Dünya Bankası COP yirmi sekizde alınan bu kararı destekleyecek bir açıklama yapıyor ki bu bizim bölgemizle alakalı. Benzeri Güney Afrika'da, Afrika bölgesinde veya Amerika bölgesinde de uygulanıyor yine. Buradaki rakam ilk başta E üç programı denilen bu kapsamda bir nokta kırk altı milyar dolar. Hı hı. Tabii buna ek olarak daha bir buçuk milyar dolarlık bir e, kısımdan daha bahsediyorlar. Şimdi özel sektör tarafı da var, kamu tarafı ve yatırım tarafı da var. Özel sektör tarafında özellikle bizim e, özel bankalarımızda bu finansman yürüyecektir Dünya Bankası üzerinden. Çok daha düşük maliyetli, kendi yatırımını da ödeyebilecek. Çünkü enerji verimliliği projeleri Türkiye'deki ortalamaya baktığımız zaman biz enerji etütlerinde bir buçuk ila üç yıl arasında yatırımını geri ödeyen basit geri ödeme süresinde projeler çıkıyor. O zaman sanayiciye bu finansmanı siz sağladığınızda sanayici zaten bu yatırımı yaptığı gibi bir buçuk yıl sonra da yatırımını amorti etmiş proje her yıl kazandırmaya başlayacak. İkinci taraf ise siz bu finansmanı aldığınız, kullandığınız Dünya Bankası'ndan bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren sektörel bazlı başlay- başlayacak emisyonla ilgili fazla salınan emisyonun vergisiyle ilgili de aslında bir avantaj çıkacak. Bunlar henüz hesaplanmıyor. Onun için Dünya Bankası'nın Türkiye'de üç yüz milyon dolarını şu anda kamu bankalarının dönüşümü için ayırdığını biliyoruz. Bu da yine özel sektörü ilgilendirir. Kamu deyince hmm. yanlış anlaşılmasın. Çünkü kamu bankalarındaki bu enerji verimliliği değişimini artışını yalıtımdan tutun, yüksek verimli soğutma gruplarından ısıtma soğutma sistemlerine kadar aslında yine özel sektör sağlayacak. O sebeple üç yüz milyon doları kamu bankalarından başlamak üzere ben özel sektörümüzün hem malzeme tedariği, verimli sistemlerin tedariği, hem istihdam anlamında pozitif katkılar sunacağını düşünüyorum. Burada zaten dört aslında bölgeden bahsediliyor. Türkiye, Moldova, Karadağ, Özbekistan, buna ek ülkeler de mutlaka olacaktır. Dünya Bankası'nın açıklamasından yine şunu da görüyoruz. Bunun devamı gelecek.
Ek projeler var Türkiye için sanıyorum.
Evet, gelecek. Zaten Hazine Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek de bir açıklamada bulunmuştu. Bir otuz milyar dolar aslında görüşmelerini yapıyoruz. Özellikle enerji verimliliği başta olmak üzere yenilenebilir de dahil temiz enerjiye bir finansman gelecek. Ama e, bu yatırımı yapacaklar şunu bilmeleri gerekiyor. Bu finansman kesinlikle ve kesinlikle dekarbonizasyonu, yani karbon salımını azaltmak üzerine sağlanacak. Başka amaçla kullanılmayacak demişti. Bu bence ilk e, payı şu anda bu devreye giren. E, ben onun için e, özel bankaları, e, yatırımcılarımızın, sanayicilerimizin takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Düşük faizli bu kredinin de bir dinamizm getireceğini, ekonomiyi de hızlandıracağını ve özellikle sanayicilerin enerji maliyetlerini ciddi oranda azaltacağını düşünüyorum.
Bir yandan da tabii Mayıs ayında torba e, yasa ile meclisten geçen enerji verimliliği teşvikleri de var. Şimdi bu tarafta sormak istiyorum. Bu teşviklerin boyutu yeterli mi yoksa daha arttırılması mı gerekiyor? Ne düşünürsünüz bu tarafa ilişkin?
E canım aslında e, enflasyon, yani T L'nin değer kaybetmesiyle yetersiz kalmıştı. iki bin on bir yılından beri uygulanan verimlilik arttırıcı projeler, kısa adı V A P deniliyor ve sanayicimiz artık bunu öğrendi. beş yüz ton eşdeğer petrolün üzerinde enerji tüketen yılda tüm firmalar buna başvurabiliyor. Burada yüzde otuz hibe veriliyor enerji verimliliği yatırımlarına. Yani siz verimsiz bir basınçlı hava sistemini, verimsiz bir fırınınızı, verimsiz bir soğutma sisteminizi yenisiyle değiştirecekseniz devlet diyor ki ben bu yatırımın yüzde otuzunu bana projede belirtmiş olduğun şekilde sağlarsan sana hibe olarak vereceğim.
Hı hı.
Böylelikle üç yıllık bir proje iki nokta dört yıla, iki yıllık bir proje bir nokta dört yıla iniyor yatırım geri dönüş süresinde. Şimdi torba yasada bu beş milyon lirayla sınırlıydı daha önce K D V hariç her proje için on beş milyon liraya çıkartıldı. Yani sanayici ve ticari binalar, bunu da özellikle vurgulayalım. Yani bacasız sanayi dediğimiz otel, e, hastane gibi, A V M gibi yerler de bu yatırımı yapabiliyor bu arada. E, on beş milyon T L'ye kadar K D V hariç başvurup yüzde otuzunu hibe olarak alabilecekler. İkincisi ise torba yasada gönüllü anlaşmalarla çıktı. Yine Enerji Bakanlığı ile yapmış olduğunuz anlaşmayla yüzde on ve üzerinde karbon emisyonunu azaltma taahhüdü yapıp üç yıl içinde bunu başarabilirseniz geçtiğimiz referanslara göre bir on milyon lira daha hibe alma şansınız var. Sonuncusu için ise sanayici için beşinci bölge enerji verimliliği yatırım teşviği. Bunu çoğu sanayicimiz bilmiyor. İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in ya da Adana'nın göbeğinde de olsanız, yani birinci yatırım teşvik bölgesinde de olsanız, Bir enerji verimliliği yatırımı yapıyorsanız proses ya da proje bazlı yüzde on beş ve üzerinde tasarruf sağladığınızda sizin yatırımınızı Sanayi Bakanlığı Tunceli ve Mardin gibi değerlendiriyor. O yaptığınız yatırıma beşinci bölge teşvik kapsamına uygulayıp kurumlar vergisinden yüzde elli indirim sağlıyor. Hı hı. Bu çok ciddi bir yatırım ve sanayicimizin çoğu bunu bilmiyor. Özellikle bu enerji verimli yatırımlarına dikkat çekiyorum. V A P'lar Temmuz ayının ortasından itibaren şu an mevzuat düzenleniyor, açılacak, hazır olmalılar. Peki beş yüz ton eşdeğer petrolün altındakiler ne yapacak? Onlara da KOSGEB'in ve Sanayi Bakanlığı'nın yeşil dönüşüm kredileri var. Orada da yaklaşık bir iki yüz elli milyon dolar ayrıldı KOSGEB'e. Ee, yaklaşık bir yıl geri ödemesiz T L bazında ve iki yıl boyunca da faizsiz kullanabilecekleri bir finansman da KOSGEB'de enerji verimliliği ve yeşil dönüşüm için bekliyor.
Peki çok teşekkür ediyorum paylaştıklarınız için ve bir haberimizle devam edeceğiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Dün iş dünyasının temsilcileri Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet